Arkadaşlar bu videoda 12. sınıf matematik ileri düzey kazanım kavrama testi 16'yı çözeceğiz. Birinci soruda integral x çarpı 3. dereceden kök x dx aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor arkadaşlar. Arkadaşlar x çarpı köklü ifade üslü ifade gibi yazıyorum. X üzeri 1 bölü 3 olacaktır burası. Dx oldu. Eşittir. Üstleri topluyorum arkadaşlar. X 1 bölü 3 artı 1 oldu burası. Dx oldu arkadaşlar. Üssümüz ne olacak buradan? X üzeri 4 bölü 3 olacaktır payda eşitlersek. Dx oldu. Buradan arkadaşlar eşittir. Şimdi bunun integralini alırsam eğer x üzeri 4 bölü 3 artı 1 bölü 4 bölü 3 artı 1 oldu. Artı c oldu arkadaşlar. Buradan bu paydasını eşitlersem arkadaşlar x üzeri 7 bölü 3 olacaktır burası. Bölü 7 bölü 3 oldu. Artı c oldu arkadaşlar. Şimdi 7 bölü 3 ters çeviriyorum. 3 bölü 7 oldu burası. Çarpı bunu kök içerisinde yazıyorum arkadaşlar. 3. dereceden kök x üzeri 7 olacaktır burası. Artı c oldu. Eşittir. Arkadaşlar bu x üzeri 6 çarpı x şeklinde yazıyorum bunu. 3 bölü 7 çarpı kök 3. dereceden x üzeri 6 çarpı x artı c şeklinde yazdım. Buna göre arkadaşlar 3 bölü 7 çarpı x üzeri 6 x kare olarak çıkacaktır arkadaşlar. Kök x artı c şeklinde oldu. Doğru yanıtımız A şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar f'in türevinin fonksiyonu verilmiş. Eşittir 3x kare artı 4x eksi 5 verilmiş. Buna göre fx fonksiyonu istenmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben f'in türevi fonksiyonunun integralini alırsam bana neyi verecek? İntegrali fx artı c'yi verecek arkadaşlar bana. Yani arkadaşlar türevin integralini alırsam eğer türevin integrali nedir arkadaşlar? X küp artı buradan 2 alıyorum. X kare oluyor arkadaşlar. Yani 2x kare oldu. Eksi 5x bu artı c oldu arkadaşlar. Buna göre seçeneklerden x küp artı 2x kare c şıkkıdır yani arkadaşlar. Üçüncü soruda integral 2x eksi 1'in karesi bölü x üzeri 4 dx aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle 2x eksi 1'in karesini şu şekilde yazacağım. 4x kare eksi 4x artı 1 şeklinde yazdım. Bölü x üzeri 4 burası dx oldu. Arkadaşlar x üzeri 4'ü parantez içerisindeki tüm terimlere bölüyorum arkadaşlar. 4 x kare bölü x üzeri 4 olacak burası. Eksi 4x bölü x üzeri 4 olacak. Artı 1 bölü x üzeri 4 olacak arkadaşlar. Dx oldu. Şimdi arkadaşlar bunları sadeleştiriyorum. İntegral 4 x üzeri eksi 2 oldu burası. Eksi 4 x üzeri eksi 3 oldu arkadaşlar. Artı x üzeri eksi 4 dx oldu arkadaşlar.
Buna göre arkadaşlar şimdi integralini alabilirim. İntegralini alırsam eğer arkadaşlar 4 üssü 1 arttırırım arkadaşlar. X üzeri eksi 1 olur. Bölü eksi 1 olacaktır burası. Eksi 4 çarpı üssü 1 arttırıyorum arkadaşlar. X üzeri eksi 2 olacaktır. Paydada da eksi 2 olacaktır. Artı üssü 1 arttırıyorum arkadaşlar. X üzeri eksi 3 oldu burası. Burası da eksi 3 oldu. Payda. Artı c olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde yazacağım o zaman. Eksi 1'den dolayı eksi olacak burada. Eksi 4 bölü x oldu burası. Eksi, bu eksi 4 ile eksi 2 sadeleşti arkadaşlar. Artı oldu. Yani 2 bölü x kare oldu burası arkadaşlar. Eksi 1 bölü 3 x küp oldu arkadaşlar. Artı c olacaktır. Bakın seçeneklerde D şıkkı sağlıyor arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır. Dördüncü soruda integral 3x kare artı 6x eksi 8 dx aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi integralini alırken arkadaşlar arada hep toplama çıkarma varsa sırasıyla integrallerini alırız. Yani 3x karenin integrali nedir arkadaşlar? X küptür. 6x'in integrali nedir arkadaşlar? Burası 2x olsaydı x kare olacaktı. Yani burası 3x kare oldu arkadaşlar. Eksi 8x olacaktır. Artı c olacak, bir de ekleyeceğiz sabit sayıyı. Buna göre arkadaşlar seçeneklerden hangisi doğru olur? A şıkkı doğru olur arkadaşlar. Doğru yanıt A şıkkı. Beşinci soruda integral 2x eksi 1 çarpı x kare artı 1 dx aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle integralin içerisini arkadaşlar biraz daha dağıtıp düzenli hale getirmek istiyorum. Çarpı x kare artı 1'i arkadaşlar dağıtmak istiyorum. Şimdi 2x küp oldu burası. Artı 2x oldu burası arkadaşlar. Eksi x kare oldu. Eksi 1 oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde büyükten küçüğe doğru yazayım. 2x küp eksi x kare artı 2x eksi 1 oldu. Şimdi bunun integrali al denilmiş arkadaşlar bize. Yani o zaman bunu yazıyorum. 2x küp eksi x kare artı 2x eksi 1 dx sorulmuş. Şimdi arkadaşlar integral alırken ne yapıyorduk? Üssü 1 arttırıyorduk. Yani x üzeri 4 olacak burası. Bölü 4 olacak. Eksi üssü 1 arttırıyorum arkadaşlar. X küp olur. Bölü 3 olacaktır burası. Artı burası x kare olacaktır. Eksi x olacak. Artı c olacak arkadaşlar. Buna göre bunu biraz sadeleştiriyorum arkadaşlar. X üzeri 4 bölü 2 eksi x küp bölü 3 artı x kare eksi x artı c oldu arkadaşlar. Buna göre doğru yanıt E şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı soruda integral kök x artı x bölü 3. dereceden kök x dx aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk iş olarak köklü ifadeleri üslü ifadeler olarak yazarak başlayacağım. Yani burası x üzeri 1 bölü 2 artı x oldu arkadaşlar. Bölü x üzeri 1 bölü 3 olacaktır. 3. dereceden kök x dx oldu arkadaşlar. Şimdi bunları ayrı ayrı bölüyorum arkadaşlar. X üzeri 1 bölü 2'yi x üzeri 1 bölü 3'e böldüm. Artı x'i x üzeri 1 bölü 3'e böldüm.
Dx oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üslü ifadelerde bölme işlemi yapıyorum. Yani x üzeri 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 olacak burası. Artı x üzeri 1 eksi 1 bölü 3 olacaktır arkadaşlar burası. Dx oldu. Buna göre arkadaşlar burası ne olacak? İntegral x üzeri payda eşitlersem arkadaşlar ne olacak? Burası 1 bölü 6 oldu. Artı x üzeri 2 bölü 3 oldu arkadaşlar burası da. Dx oldu. Buna göre arkadaşlar bunu integralini almak kolay artık. Üstleri bir artırıyorum arkadaşlar. İntegralini alıyorum. X üzeri 1 bölü 6 artı 1 bölü 1 bölü 6 artı 1 oldu arkadaşlar. Artı x üzeri 2 bölü 3 artı 1 bölü 2 bölü 3 artı 1 oldu arkadaşlar. Artı c oldu. Buna göre arkadaşlar burası ne olacak? X üzeri 7 bölü 6 olacak. Aynı şekilde payda da 7 bölü 6 oldu arkadaşlar. Artı x üzeri 5 bölü 3 oldu burası. Bölü 5 bölü 3 oldu. Artı 3 oldu arkadaşlar. Şimdi paydadaki sayıları şu şekilde yazmak istiyorum arkadaşlar. 6 bölü 7 olur bu şekilde yazılırsa. Çarpı x üzeri 7 bölü 6 artı 3 bölü 5 çarpı x üzeri 5 bölü 3 artı c oldu arkadaşlar. Buna göre seçeneklerden arkadaşlar hangisi doğru olur? Doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar. 7. soruda integral fx dx eşittir x üzeri 4 eksi 3x kare artı c olduğuna göre f'in türevinin 1'deki değeri kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada integrale alınan bir fonksiyonun türevini alırsam eğer fonksiyonun kendisini elde ederim. Yani buna göre bu fx eşittir ne olacak arkadaşlar? Buranın türevine eşit olacaktır. Yani 4x küp eksi 6x c'nin türevi 0 olduğu için arkadaşlar yazmıyorum. Şimdi arkadaşlar bizden f'in türevinin bir noktasındaki değerini istemiş. O zaman bunun bir daha türevini almam gerekiyor. F'in türevi ne eşit olacak o zaman buradan arkadaşlar? 12x eksi 6 olacaktır. Getirip 1 koyduğumda arkadaşlar f'in türevi 1 eşittir. 12 çarpı 1 eksi 6 olacaktır. Yani 12 eksi 6'dan burası 6 çıkacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır arkadaşlar. 8. soruda fx eşittir integral parantez içerisinde 2x eksi 1'in 4. kuvveti dx olduğuna göre f'in türevinin sıfırdaki değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eşitliğin her iki tarafının da türevini alırsak eşitlik değişmeyecektir. Bunun için d fx bölü dx şeklinde buranın türevini aldım arkadaşlar. Şimdi öbür tarafın da türevini almalıyım. D dx şeklinde integral 2x eksi 1'in 4. kuvveti dx oldu burası arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar integralin türevini alırsak eğer integralin içi olarak elde ederiz. Yani burası f'in türevi x oldu arkadaşlar. Demek ki f'in türevi x neymiş arkadaşlar? Bu türev integrali götüreceği için 2x eksi 1 üzeri 4'müş arkadaşlar. Şimdi bizden f'in türevi 0 istediği için x gördüğüm yere 0 koyuyorum arkadaşlar. Buraya 0 koyarsam gidecektir. Eksi 1 üzeri 4 kalacaktır. Buradan da 1 elde ederiz arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır.
9. soruda integral x çarpı kök x artı 1 dx aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu köklü ifade üslü ifade şeklinde yazacağım. X çarpı kök x'i x üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Artı 1 dx oldu burası. Şimdi x ile x üzeri 1 bölü 2'yi çarparsak arkadaşlar x üzeri 1 bölü 2 artı 1 elde ederiz. Artı 1 burada vardı zaten. Dx oldu integralimiz. Şimdi üslü ifademiz ne olacak arkadaşlar? X üzeri payda eşitlersek 3 bölü 2 olacaktır. Artı 1 dx oldu burası arkadaşlar. Şimdi bunu integralini alırsak arkadaşlar üssü bir arttırıyoruz. X üzeri 3 bölü 2 artı 1. Üsse bölüyoruz arkadaşlar. 3 bölü 2 artı 1 oldu burası. 1'in integralini alırsam arkadaşlar x elde ederim. Bir de artı c'yi koyarım. Şimdi buna göre arkadaşlar burası ne olacaktır? X üzeri 5 bölü 2 olacaktır. Bölü 5 bölü 2 olacak burası. Artı x artı c şekline geldi arkadaşlar. Şimdi burası 2 bölü 5 olarak arkadaşlar çarpım olarak gelecek. 2 bölü 5 çarpım x üzeri 5 bölü 2 artı x artı c haline aldı arkadaşlar. Buna göre seçeneklere bakıyorum arkadaşlar. Seçeneklerde E şıkkı doğrudur arkadaşlar. 10. soruda arkadaşlar integral verilmiş. Aşağıdakilerden hangisine eşittir denilmiş. Şimdi integral arkadaşlar ayrı ayrı arada eksi işareti olan bir çıkarma işlemini ayrı ayrı integral almış. Bunları ben bir çatı altında toplayabilirim. Yani şu şekilde bir integral altında yazabilirim arkadaşlar. X kare e üzeri x artı 1 eksi aradaki şu işaret eksi olduğu için arkadaşlar bu eksiyi aldım yani. Buna göre e üzeri x çarpı x kare dx oldu bu integralimiz arkadaşlar. Buna göre bu x kareyi dağıtırsam arkadaşlar x kare e üzeri x artı x kare eksi e üzeri x çarpı x kare dx oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ikisi bakın birbirine eşit ve aradaki işaret eksi ise bunlar gidecek arkadaşlar. Yani bize aslında x kare dx'in integrali sorulmuş. Bu da nedir arkadaşlar? Üssü bir arttırırım. X üzeri 3. Üsse bölerim arkadaşlar. 3 artı c şeklinde çözülür. Buna göre seçeneklerden arkadaşlar B şıkkı doğrudur. 11. soruda arkadaşlar integral parantez içerisinde fx çarpı x artı x kare dx eşittir x küp artı 6x kare artı c olduğuna göre f'in türevinin 2'deki değeri soruluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu eşitlikte her iki tarafın türevini alırsam eşitlik değişmeyecektir. Yani d bölü dx integral fx çarpı x artı x kare dx Eşittir ne olacaktır arkadaşlar? Buranın türevini alırsam arkadaşlar 3x kare artı 12x olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu integralle türev birbirini götürecek. Yani fx çarpı x artı x kare neye eşit olacak arkadaşlar? 3x kare artı 12x eşit olacak. Buna göre fx çarpı x'i arkadaşlar yalnız bırakıyorum. Yani x kareyi karşı tarafa atarsam arkadaşlar eksi olarak geçecek. Burada 3x kare vardı, 2x kare kalacak. Artı 12x olacaktır. Buradan arkadaşlar her tarafı x'e bölersem fx'im ne olacak? Bir tane bundan götürecek 2x, bir tane bundan götürecek 12 olacak. Şimdi arkadaşlar benden f'in türevinin 2'deki değeri isteniyor. Şimdi bunun da bir türevini alırım arkadaşlar. O zaman f'in türevi x neye eşit olacaktır? 2'ye eşit olacaktır arkadaşlar. 2'deki değil, bütün değerleri 2 olacaktır. Buna göre doğru yanıt B şıkkıdır arkadaşlar. 12. soruda integral 4 bölü x eksi 2 dx eksi integral x kare bölü x eksi 2 dx aşağıdakilerden hangisi eşittir soruyor arkadaşlar. Bu integrali arkadaşlar bir çatı altına toplamak istiyorum. Şu şekilde 4 bölü x eksi 2 eksi x kare bölü x eksi 2 dx şeklinde arkadaşlar. Bu eksi buradan geliyor arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar bunu şu şekilde daha da düzenlemek istiyorum. 4 eksi x kare bölü x eksi 2 oldu arkadaşlar burası. Dx oldu. Bunu da şu şekilde düzenliyorum arkadaşlar. Eksi x kare eksi 4 bölü x eksi 2 şeklinde arkadaşlar dx. Bu eksiyi integralin dışına atabilirim arkadaşlar. Eksi burası ne olacak arkadaşlar? X kare eksi 4 x eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde yazılabilir. Bölü x eksi 2 var paydada arkadaşlar. Bunlar sadeleşecektir arkadaşlar. Dx oldu. Buna göre integralimiz ne oldu arkadaşlar? Eksi x artı 2 dx oldu. Şimdi bunun integralini almak kolaydır arkadaşlar. Eksi önünde vardı arkadaşlar. Onu alıyorum. Bunun integrali ne olacaktır arkadaşlar? Üssü bir arttırıyorum. X kare oldu. Bölü 2 diyorum arkadaşlar. Artı burası ne olacaktır? 2x olacaktır arkadaşlar. Artı c gelecektir arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar bunu dağıttığım zaman ne olacak burası? Eksi x kare bölü 2 eksi 2x eksi c gene artı c olarak yazacağız arkadaşlar. Eksi c artı c sabit bir sayı olduğu için sabit sayıyı temsilen koyuyoruz buraya. Yani eksi de olsa artı şeklinde çeviriyoruz daha sonra. Buna göre arkadaşlar ne olacak sonuç? Eksi x kare bölü 2 eksi x kare bölü 2 eksi 2x artı c diye doğru yanıt E şıkkıdır arkadaşlar.